Bir de bana kardeşim diyor. Sanki ben bilmiyorum kız kardeşi olmadığını.
Yok muymuş?
Hayır, abim var demişti ama.
Senin ne işin var burada ya?
Anahtarını mı unuttun?
Ya eve girmeden önce bir sizinle konuşmak istedim.
Tamam ama kötü bir şey yok değil mi?
Ya komşulardan biri geldi bugün. Gürültü patırtı falan. Hani devam ederse ev sahibine şikayet ederim dedi. Bir de eve giren çıkana da dikkat etmemiz gerekiyor anlayacağınız.
Tamam canım.
Bu kadar mıymış? Başka bir şey yok muymuş?
Varmış. Ya annem düğün için geldim dedi ya hani alışverişe yardım falan.
Evet.
O tam olarak öyle değilmiş.
Neymiş?
Ya benim gönderdiğim para olay olmuş evde. Babamla kavga etmişler. Pek söylemek istemiyor ama biraz da hırpalamış bence.
Yapma ya.
Vallahi annem de güneşi almış gelmiş buraya. Bir nevi evden kaçmış.
Aha, kaçak anne olmuş.
Aynen öyle.
Peki temelli mi kalacaklar burada?
Vallahi öyle görünüyor. Ya bu evde yaşayamayacaklarına göre ben ev bakmaya başlayacağım. Yani sizi rahatsız etmek istemem. Öyle birkaç gün idare edin.
Ne idaresi canım? Olur mu öyle şey?
Hiç.
Olur Şebnem. Olmak zorunda. Ya babamın size de bulaşmasını istemiyorum. Ne yapacağı belli olmaz, tamam mı?
İyi de biz seni sokakta mı bulduk canım? Değil mi Almila?
Aynen öyle. Yani sen bizi bırakıp gidersen biz de senin peşinden geliriz. Bizi bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Aman hadi neyse. Duygusal olduk. Hadi.
Ben de çok acıktım.
Yuh! Bu ne be? 5 yıldızlı otelin açık büfesi gibi.
Ay inanmıyorum, bunların hepsini biz mi yiyeceğiz?
Vallahi kızlar annem diye söylemiyorum. 2 saatte 8 çeşit yemek yapar, tatlı ve çorba hariç.
Ay, elinize sağlık Aliye teyzeciğim.
Hadi hadi, oturun, ayakta kaldınız.
O zaman benden de size yıldızlı 5 ve yılın şefi ödülü efendim.
Hadi bakalım uzatın tabaklarınızı.
E kızım, onunla öyle çatal bıçakla falan uğraşmasan, elinle yesen parçalanır o şimdi.
Yo. İyiyim ben böyle.
Anneciğim, Şebnem askerliğini kontes olarak yaptı. O yüzden hiç bulaşma sen. Baya baya Önder'i mi aradın sen?
Ay aradım vallahi.
Şş, kıskandın mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne be.
Bilmiyorum canım işte gelmeyin üzerime. Sen <laughs> ne yaptın? Can'la Ege'den haber var mı?
Yok, konuşmadık. <laughs> Hiç aklıma bile gelmedi zaten.
Peki sen ne yaptın?
Hani özür dileyeceğim biri vardı.
Kim?
Ya. Canım sen biliyorsun işte kim olduğunu.
Ay, ayrıca dedi, o beni öptüğü için özür dilesin canım.
Ne? Abi! Ya inanamıyorum, nasıl bir kızsın sen ya? Ne fena bir kız oldun sen. Hiç anlatmıyor bak.
Ne zaman oldu bu iş?
Bir ara oldu işte.
Aşağı.
Bak bana bak. Otur oturduğun yere adam gibi anlat vallahi oyarız seni.
İşte öyle.
İşte böyle ne? Ne konuştun sonra ha?
Konuşmadık.
Ne hissettin peki?
Vallahi bir seri katilin cinayet öncesi hissettiklerinden başka bir şey hissetmedim. Yani sıfır vicdan, sıfır duygu. Böyle had safhada sosyopatik bir durum yani. <laughs>
Tabii tabii. Uydur sen uydur.
Bir seri katil asla uydurmaz Almila'cığım.
Acaba Selim'den hoşlandığını ne zaman itiraf edeceksin?
<laughs> Hiçbir zaman.
Aa. Dur dur, aklıma bir şey geldi. <clears throat> Şimdi bir tekneyle açıldın. Yanında Selim var, bir de Arda. Hangisini kurtarırdın?
Vallahi kimseyi kurtarmazdım arkadaşlar. Can yeleğini kaptığım gibi kendimi denize fırlatıverirdim. Bir sahil güvenliğe selam çakardım. En yakın sahile de hop atlayıverirdim.
Şebnemciğim ne can yeleği, sen yüzme biliyorsun ya.
Almila'cığım, akıntıya kapılmamak için güvenlik babında. Allah.
Selim mi? Selim mi? Selim mi?
Selim.
Ne yazmış? Ne yazmış?
Aman <laughs> tekneye çağırıyor işte.
Allah! Hadi kalk, kalk hazırlan hadi.
Aa, yok. Hiç canım istemiyor.
Ne demek canım istemiyor? Olur mu hiç öyle şey? Adam o kadar şey anlatmış, öpüşmüşsünüz. Bir ton şey yaşanmış. Olur mu? Hadi, hadi kalk hazırlan hadi. Hadi, hadi.
Şimdi gitmezsem de ayıp olur yani, değil mi? O yüzden ben bir hazırlanayım.
Sen yemiyor musun abi?
Yok, yemeyeceğim.
Ya Özgür, deminden beri demeyeyim demeyeyim diyorum da böyle oyun oynanır mı abicim?
Abi kandırmışsınız kızı yani.
Ya kandırması mı kaldı? Almila Önder'i seçti işte. Bana da vurdu tekmeyi gördüğünüz gibi.
Ya beyler, şimdi böyle yedi kaçtı gibi olacak ama benim acilen çıkmam lazım. Tamam.
Benim de çıkmam lazım.
Ha, çıkın siz çıkın. Beni böyle bir başıma bırakın. Alemlere akın.
Abi tutsana sen şunu. Ya Özgür ne alem akması abi, saçmalama. Hadi görüşürüz. Can bardağı bıraktım buraya, görüşürüz.
Tamam. Ben bilmem. Kimse beni takmasın zaten. Özgür kim ki? Bakın dalganıza.